Şimdi geldik ikinci bölüme. Büyük Piramit. Bu bölümde çok eğlenceli oyunlarımız var. Oyunların yanı sıra yeteneğimizi ortaya dökeceğiz. Şarkı söyleyeceğiz. 5 tane nesnemiz gelecek. Çok eğleneceğiz ama bölüme geçmeden önce yerlerinizi değiştirmenizi rica edeceğim.
Teşekkür ederim.
Vedalaşalım.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar
Alkışlarla sizi yeni
Ay canım ayol.
görüşmek üzere.
yerlerinize alıyoruz.
Orada başarılar
Hadi
Para kazanıp
diliyorum.
başarılar.
geleceğim inşallah.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım inşallah.
Hadi.
Gel. Gel Doğan'ım gel.
Nihayet.
Nihayet dedi bak. Yusuf'cum nihayet dedi bak.
Hadi gel.
<laughs>
Bak, bak, bak burada da.
Canım ayol hoş geldin. Ay bu ne güzellik ya.
Petek nasıl? Burada ödül üçgenine gider miyiz? Ne diyorsun?
Kesinlikle. Hazırım.
Kesinlikle.
Evet, çünkü biraz heyecanlıydım. Ama şimdi attım. Daha da iyiyim.
Isındım diyorsun.
Koçumla alakası yok. Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Eyvallah.
Ama iyi ki buradayım yani.
Canım benim.
<laughs> Teşekkürler.
Doğan?
Evrim Akın mükemmel.
Ay yavrum.
Gökhan Bey'in de mükemmel olduğunu biliyorum zaten.
Ay.
Yine ben orada olacağım diye düşünüyorum.
Yo yo yo. Şöyle düşüncelere
Hadi bakalım oynayalım ve görelim.
Her şey yeniden başlıyor.
Evet.
birilerine mi?
Konu başlıklarımız gelecek ve başlığı ödül üçgeninde oynamayan yarışmacımız seçecek. Yani Petek seninle başlayacağız. Önce konu başlıklarımızı görelim.
Tamam.
Sesli Muhabbet 1, Urfalıyam Ezel'den. Sesli Muhabbet 2, Göz gözü görmeden 1, Göz gözü görmeden 2, Tutmadan zar atılmaz. Başlıklarımız bunlar. Dediğim gibi ödül üçgeninde oynamayan arkadaşımız konu başlığını seçecek.
Ne seçeyim ya?
Yani bu durumda Petek seninle başlayacağız.
Hemen seçeyim mi onu?
Bu arada çok ufak bir dipnot. Aynı adı aynı olan ikişer tane başlığımız var. Yani bu durumda biri sizin takımın olacak, diğeri de diğer takımın.
Urfalıyam ezelden.
Ay bir yok be, bir hareket gelsin.
İyi, göz gözü görmeden
Ayağa kalkalım azıcık.
Tamamdır.
bir.
Göz gözü görmeden bir konu başlığını seçtiler. 5 tane nesne ortaya gelecek.
Hı hı.
Gözlüklerimizi takmanızı rica edeceğim.
Hemen veriyorum, veriyorum, biliyorum.
Artık hissederek, tadarak
Ay.
evrimi anlatmaya çalışacağız. Petek hazır mıyız?
Hazırım.
Çok şükür ben oynamıyorum.
Hadi onlara bir alkış alalım. İkinci bölüm. İlk konu başlığı göz gözü görmeden birle piramit. İkinci bölüm için başlıyor.
Hayır, bu ne?
Kokla, tadına bak.
Bu.
Yeniyor mu?
Evet, kokan bir şey. Bu ne?
Yeniyor mu?
Hayatta tadına bakmam. Ay, bir şeyin kafası bu galiba.
Bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Severler güzeli genç
Yaşa be adamsın, yürü.
Aa!
Bilezik.
Çocuğa alınır.
Bez.
Bu bir şarkı.
<laughs> Ne bağırıyorsun?
Hazırız. Göz gözü görmeden de hadi onlara bir alkış alalım.
Aa! Ya.
Başlıyoruz.
Başlayayım mı?
Elleyeyim mi?
Bir dakika, oyun başlasın.
Ay aman.
Ya Gökhan bak zamanımızdan süremizden çalıyorsun.
Bu ne? Bu ne?
Başladık.
Hayır, bu ne? Aa, bu ne?
Sen bilirsin. Hadi anlat.
Hayır.
Kokla, tadına bak.
Bu.
Yeniyor mu?
Evet, kokan bir şey ama iğrenç büyük bir şey.
Her şey.
Kokan, hani denizde olan bir şey bu galiba.
Nasıl? Aa, deniz anası, ahtapot, karides, ıstakoz,
Ha, bilmiyorum. Yani onun genel adı da olabilir.
Pas diyebilirsin.
Pas.
balık ne?
Aa. Ya.
Ay.
Aa. Aa. <laughs> Aa, bu ne be? Ay.
Tadına bak. Aa, öp.
Bu yine denizde olan bir şey bu da.
Istakoz, karides, yosun, midye, istiridye, ahtapot,
Yine hayatta böyle çok kötü kokan bir şey. Genel adı herhalde bu
Aman.
hamsi balık,
yine. Evet.
Bildik, devam.
Bildin, devam.
Bu ne? Bu ne? Bu
Tadına bakabilirsin.
böyle Luna Parklarda oluyor sanırım, şekerden oluyor.
pamuk şekeri.
Evet.
Ay.
Şeker dedik, devam.
Ya.
Ah.
Bu ne?
Ay. Ay ben ona bakamayacağım.
Bu ne?
Yeniyor mu?
Bu ne?
Ay. Ay.
Ay, bir şeyin kafası bu galiba.
Ay kafa mı?
Süremiz doldu.
Gitme!
Ya bu
Aman kafa mı be?
Koyun kelleri.
ne?
Süremiz doldu.
Hayatta bakamayacağım.
Gökhan hadi onlara 30 saniye daha verelim.
Verelim be.
Ya sen kaynatma çocuk.
Verelim be.
Buldum, buldum, buldum.
Kaynatıyorsun zamanımızdan çalıyorsun.
Süre doldu ama 30 saniye süremiz başladı.
Hırsız. Sen kimsin?
Tamam, bu şeyde balolarda takılır, tanınmayalım diyelim.
Maske.
Bildik, devam.
Tamam, bu turuncu bir şey sanki.
Havuç.
Vay be.
Buradayız, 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 buradayız.
Başa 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 başa.
En baştaki ne?
Başama. Ya bu ne? Anneciğim, aa, bu ne ya? Bu ne?
Yengeç,
Tadına bak,
Hayır,
ıstakoz ne?
tadına bak.
Tadına bak.
kocaman. Hayatta tadına bakmam bunun.
Acı kısır.
Dalak, böbrek, karaciğer, akciğer.
Ya hayır, çok kötü kokuyor bu, gerçekten çok kötü kokuyor.
Süremiz doldu.
Ah be.
Bu çok kötü kokuyor.
5'te 3 yaptılar.
Güzel güzel.
Onları yerlerine alıyoruz ve piramit devam ediyor. 5'te 3 yaptık. Gayet iyiydi.
Şükür buna da şükür değil mi?
Geldik Gökhan'ın takımına.
Evet.
Doğan, haydi bir başlık seçelim.
Var mı fikir? İstediğim bir şey.
Vallahi bence direkt sesli muhabbetten girelim. Sesli muhabbet 1'e yürüyelim derim.
Bir mi iki mi?
Bir iyidir be.
Bir dedik. Gökhan ne diyorsa o.
Sesli muhabbet 1 dediler. 5 tane söz veya sözcük önümüze gelecek. Ekranda göreceğiz. Kulaklığını takmanı isteyeceğim. Altında böyle yüksek yüksek müzik olacak. Yüksek sesli bir müzik olacak.
Tepelere ev kurmasınlar.
Anlatman çok keyifli olacağız. Biz çok eğleneceğiz ama senin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Seni bilemeyiz. <laughs>
<laughs> Nasıl Gökhan?
Çok eğlenecek. Oo, oo, fena burası. Hadi bakalım.
Oo.
Ay bunun dansına hastayım ya.
Nasıl Doğan, iyi misin? Tak tak tak. İyi misin?
Süper.
Hazırsın.
Hazırım.
5'te 5 yapacağız. 6 puan alacağız. Hazırız.
Her şeyin sesini alıyorum şu an.
Kurallar aynı, değişen hiçbir şey yok. Konu başlığımız sesli muhabbet 1 ve oyun başlasın.
Bir başkasına kızamayan. Böyle acıyan hep.
Yufka yürekli.
Bravo. Doğru. Hani direkt yapmazsın da.
Alttan.
Neyden yaparsın?
Alttan yaparım.
Neyin? Bak.
El üstü. El altı.
Bravo.
Yaşa be.
Doğru.
Tamamla, tamamla.
Tamamla. Cümleyi tamamla.
El altından yapmak.
Harika.
Tamam. Üzümün yaprağı, üzüm ağacı.
Asma.
Üzüm ağacı başka.
Asma yaprağı, sarma yaprağı, dolma yaprağı, yaprak.
Geç. Geç. Ders alırsın ama bir de ders seçersin. O ne?
Aa, olmadı.
Devam, devam, devam.
Geç. Haydi.
Hani demir malzeme. Su tutar, su vurursun. Böyle bir renge bürünür.
Boru.
Kahverengi bir renge bürünür. Ne olur?
Renk değiştirir. Boru. Neydi?
Paslanmaz çelik tencereden girseydi.
Abi ses iyice arttı ya.
Ah be. Ah be.
Ses iyice arttı.
Ama çok fena biliyor musun? Bir de sen dene bak, çok işler değişecek bir anda.
Yani çok eğlenceli.
Yo ben almayayım.
<laughs> Çok eğlenceli.
Ya.
Vallahi ben inanılmaz eğlendim.
Senin sesin de döndü mü sana?
Her şeyi duyuyorum ben.
Haydi o zaman bakalım ne yaptık. Puanlarımıza bir göz atalım. Gökhan'ın takımı 2 puanda.
2!
Var.
İşte bu.
Biz 3.
Bu olmayanlar da var. Boş ver kankam, benim sana puanım 10.
Ya. Ya.
Şimdi hepsini yapacağım.
Evrim'in takımı 3 puanda.
Kalk kalk ayağa kalk.
Bravo.
Kalk. 3!
Evet. Daha iyi olacağız.
Olacağız kardeşim benim.
Olacağız, evet.
Kankam, yeni kankam.
Evet. <laughs>
Petenk.
Şimdi Evrim seçiyor ve devam ediyoruz. Evrim.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam
Ezelden Urfalıyam, ezelden.
Zelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Vay. Ha!
Vay!
Haydi.
Harika. Urfalı Mezel'den konu başlığı Urfa ile ilgili
Görüyorum da onun için.
Görme ay, bakma bana bak sen.
her şey olabilir.
Kopya çekme annem.
Tamam, şöyle bir bakayım. <laughs>
Urfa ile ilgili her şey.
Urfa ile ilgili her şey. 5'te 5 yapalım, 6 puanı alalım. Hazırız.
Evet.
Oyun başlıyor.
Geç. Ay Urfa'nın merkezinde böyle hani bıcı bıcı içinde yüz...
Balıklı Göl.
Evet. <laughs> Bıcı bıcı. Dedik ya oturur erkekler.
Sıra Gecesi.
Evet. Doktor bu şarkıcı Ömür Gedik'le birlikte.
Ferhat Göçer.
O Urfalı mıymış bu arada? Bu nasıl bir kuş cinsi?
Zümrüt Anka.
Burasında şey yok. Burası saç yok burada.
Kelaylak.
Evet. İki vadinin birleştiği ortadaki yer böyle alan, boş alan.
Fırat. Ova.
Ha ne ovası?
Vardar Ovası.
Ne?
<laughs>
Kız ne ovası? Türküsü var.
Urfa. Ne? Urfa. Ne ya?
<laughs> Ya bilirsin.
Bilmiyorum. Bulamıyorum. Hayır. Bulamıyorum.
Bilirsin.
Geçsene, geçsene yalvarırım.
Geçti, başka bir şey yok, yine buna geldi.
Hadi türet, türet, türet.
Ne ovası işte.
Ya bilmiyorum.
Ya İbrahim Tatlıses'in de bununla ilgili türküleri var. Herren, herren.
Ay Harran Ovası ya. Hiç aklıma Vardar geldi ya.
Vardar Ovası'nı bildi, Harran'ı bilemedi.
Ne alaka?
Ezelden Urfalıyam. Gel.
Ezelden gönlüm geçmez.
Çıksın gönlüm gözü.
Gel kız. Bu tarafa gidelim o zaman. Gel.
Oy. Oho! Ömer Paşa olasan, Ömer yetim kalsan Ömer.
Ben döneyim bari.
Haydi. İşte bu.
Haydi geldik Gökhan. Sendeyiz.
Evet.
Seçelim başlığımızı, devam edelim.
Doğan abi.
Şu zarı alalım biz ya.
Aldık.
Neyi aldık?
Ay.
Tutmadan zar atılmazı.
Tutmadan zar atılmaz. Bu başlık altında tavlayla ilgili sözler var. Gökhan anlatıyor. 5'te 5 yapıyoruz. 6 puanı alıyoruz. Hadi onlara bir alkış alalım.
Kaç saniye vardı? 60 saniye.
60 saniye olması lazım.
Hadi şu farkı kapatalım artık, değil mi?
60 saniye mi süremiz? 60 saniye değil mi süremiz?
60 saniye.
Tamam.
Haydi adamım. Sen yapar.
Haydi farkı kapatıyoruz. Hazırız. Oyun başlasın.
Pas. Ben yeni başladığım zaman ne oluyorum?
Acemi.
Ha, aceminin neyi? Eve girerken nereden girersin?
Kapıdan.
Ha, acemi neyi?
Acemi kapı.
Yeş. Acemi neyi?
Acemi kapı. Acemi kapısı.
Kapı, yaşa.
Acemi kapısı.
Zarlar altı altı gelince.
Düşeş.
Yaşa.
Lan neydi bunun başı? Aa, bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Severler güzeli gencüse.
Yaşa be adamsın, yürü.
Harika.
Ben iki puan almam. Ben hiç elime zar alamadım.
Şey ya,
Uzaydan aklına yaşa. Olmadı. Ben bir yere vardığım zaman ne olurum?
Gidersin, gel.
Gel.
Gel gel.
Gel. Ne? Gel ne ulan be.
Zaten saymazdık.
Niye tıkandım ya?
Ah be.
Niye tıkandım ya?
Olsun. Gele nasıldı? Ben
Gele.
Ya gele ya.
Boşa giden
Bütün kapılar kapalıysa.
Ha, bütün kapılar kapalı, sen gele diyeceğim. O derece.
Ah be.
Olsun, süperdi ya.
Olsun.
Bakalım neler yapmışız.
Evet.
Puan durumumuz gelsin lütfen. Gökhan'ın takımı 6 puanda, Evrim'in takımı 7 puanda.
7 be!
Helal be Petek.
Süper.
Şimdi puanı az olan ekip kurallarımız gereği konu başlığını seçecek.
Ya.
Bu durumda Gökhan'ın takımıyla devam edeceğiz. Size zaten göz gözü görmeden kaldı.
Yani.
Sesli muhabbet yapmıştık.
Kaldı. Sesli muhabbet yapamıyoruz. Göz gözü görmeden.
Göz gözü görmeden 2. Son oyun artık, son konu başlığı artık hadi 5'te 5 yapalım.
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 Yapalım ve ödül üçgenine gidelim mi?
Hadi inşallah.
Hayır.
Haydi gözlüklerimizi takalım.
Gitmeyin.
5 tane nesne gelecek. Tadarak, koklayarak anlatacağız Gökhan'a.
Al baba.
Hadi onlara bir alkış alalım.
Tadarak, koklayarak.
Göz gözü görmedenle piramit devam ediyor.
Aa!
Bilezik.
Çocuğa alınır.
Bez.
Bu bir şarkı.
<laughs> Ne bağırıyorsun?
Ve göz gözü görmedendeyiz. Evrim.
Canım.
Bayağı kolay malzemeler geldi bence.
Bence de.
Hemen geliyorum oraya. Olay mahalline intikal edeyim.
Gel sen de bir göz at.
Hemen
Gökhan'ı.
Ama
evden getirdiğim kameramla.
Etmemiz lazım.
benden uzak dur ama.
Gel selfie yapalım Yusuf'cum.
Ah.
Yapalım. Dudaklar.
Dudaklar mı?
Şöyle geçeceğim.
Yapsana ya.
Yok ya, ben ne anlarım.
Koskoca sanatçılara yaptırıyorum ya.
Ben hadi yapalım o zaman.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu kadar.
Senin de gözün kapalı.
<laughs>
Dudaklarını 333 yap bakayım.
333.
333. Sıradakine geçeyim. Ay iğrenç. Yap 333 yap şuraya.
333.
Buraya buraya.
Yap olmadı.
Şuraya şuraya. Heh.
De. Gel bebişim bunlara gösterelim doğrusu nasıl olurmuş.
Şimdi kurallar aynı Doğan. Değişen hiçbir şey yok. 5 tane nesne geldi artık tadarak, koklayarak Gökhan'a anlatacağız. Haydi o zaman 60 saniye süreyi alkışlarla başlatalım. Göz gözü görmeden başlıyor.
Başlıyor.
Sakin ol.
Haydi.
Bayılma.
Haydi başla.
Sakın bayılma.
Tadına bakabilirsin.
Ye onu, ye, yiyebilirsin.
Eyvah.
Ye evladım ye.
Abi,
Ay
Gökhan'a da yedir.
Yok yok, ben
ay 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 ay.
Acıkmıştır belki.
şey yok.
O ne?
Gökhan'a da tattırabilirsin.
Bu şey ya, güzel böyle hani dürüm.
Eh.
Dürüm tarzı bir şey böyle.
Hayır, devam, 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 devam.
Söyledi.
Dürümmüş.
Kebap.
Yok yok. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Ne bilmiyorum.
Ele takılır.
Bilezik.
Aa.
Ne yapıyorsun Doğan?
Hayır, hayır, hayır. Devam, devam,
Haydi.
Her şeyi ben söylüyorum zaten.
Söyleme, lafları söyleme, dikkat et.
Ha ye ye.
Bu böyle bir hayvanın üstündeki şey sanki. Hayvanın öyle bir şey ama.
Post.
Nedir ya?
Ver bakayım.
Bak bak şöyle bir dokun.
Öyle oluyor mu dokunmaları?
Aa, elleme elleme bence.
Elleme elleme.
Ya elle elle elle.
Ellemesin, ellemesin.
Ya yok bunu nedir ya böyle?
Pas diyebilirsin.
Pas diyelim buna. Bu ne? Ha bu bir çocuğa alınır. Ne alırsın?
Bez.
Ya hayır yok yok hani çocuğu sevindirirsin.
Çikolata.
Süre doldu, süre doldu, süre doldu.
30 saniye alalım.
Bekle bekle.
Evrim Hanım 30 saniye versin bize. Biz ona vermiştik.
Ay kurban.
Evrim Hanım, veriyor musunuz 30
<laughs>
Aa estağfurullah.
saniye?
O sizin tasarruf hakkınız <laughs> Yusuf Beyciğim.
Peki 30 saniye süremiz
Ben 30 dakika bile veririm de bunlara bilebilirler mi?
başladı.
Gökhan bu hani çocuğu alıp sevindirirsin bunu.
Çikolata.
Ya hani başka bir şey gidip bir yerden alırsın böyle verirsin. Al.
Nereden alırım?
Ya işte söyleyince şimdi
Pas diyebilirsin.
Ayıp olur.
yok yok bunu söyleriz ya.
<laughs> Yok yok.
Pas değil.
Hani yumuşak böyle hani çocuklar evde buna sarılıp yatar.
Oyuncak ayı.
Ha yani
Evet.
Devam, evet.
bilmiyorum.
Uy.
Bu ne bakalım.
Dokunma sen.
Tadına bakabilirsin.
Ye ye, yiyebiliyorsun.
Yiyebiliyor muyum?
Ben dokunmayayım, o yesin.
İstersen Gökhan'a da tattır.
Gökhan da yiyebilir.
Bir dakika.
Yok.
Bu bir dakika bu şey.
Gökhan'a da tattır bence.
Yok yok, ben iyiyim.
Ye ya, güzel
Bu
Tattır Gökhan'a.
güzel.
bir sebze böyle.
Ben.
Pırasa.
Sebze bu şey.
Süremiz doldu.
Bitti.
Bitti.
Sarması yapılır diyecektim.
Bitti.
Bitti, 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 bitti.
Bitti.
Bu ne ya? Pamuk mu?
Bu ne?
Ah Doğan, ah.
Köpük be. Ya şunu ama ele takılır dedim.
Elyaf, elyaf.
Olmuyor demek ki.
Ha, eldivan.
Hadi dürüm.
O dürüm.
Dürüm dedin.
Dürüm demişsin, daha ne olsun lan?
Dürüm dedim ya. Dürümü direkt söyledim ya. <laughs> Vallahi.
Elyaf bir tane bildik değil mi?
Bir tane bildik.
Evet bir tane mi?
Ayıcık, ayı.
Oyuncak ayı.
Oyuncak ayı.
Evet.
Sebze demeyeydin.
Bunun adı neydi?
Şey ya
Kırmızı lahana.
Marul.
lahana işte.
İşte salataya konur.
Marul dedi. <laughs> Marul dedi buna.
Lahana, lahana ben de.
Lahana.
Lahana. Ama buradan
Ay bu çok antioksidan, bunlar çok yararlı.
Eldivan. Evet evet. Salatada çok seviyorum.
Kırmızı olan her şeyi yiyin.
Bayılıyorum ona, biliyor musun?
lahana.
Ben de.
Böyle bekletiyorlar onu birkaç gün şeyde.
Böyle hayır bekletme ya. Bak bunu ne yapıyorsun? İnce ince doğra, tuz ek. Böyle fırçır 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 yap.
Evrim Akın'la mutfağımız.
Fırçır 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 yapın.
Dikkatlice.
Salataya koyun, fırçır fırçır yapın.
Ne yapıyoruz? Fırçır.
Hanımlar salataya koyun sonra yiyin. Ben çektim seni, bırak elleme kameramı.
Hı.
O bana şeydi.
Fırçır fırçır yiyin. Yenir mi bu?
Ye ye. Hepsini ye.
Onları yerlerine alıyoruz ve piramit devam ediyor. Geldik size. Son konu başlığı Sesli Muhabbet 2.
Arkadaşım. Oyna kız. Geç şunları.
Haydi oynayalım o zaman. Sesli Muhabbet 2. 5 tane söz veya sözcük ekranımıza gelecek.
Buyurun hanımefendi.
Kulaklığı takacağız. Son oyun, bakalım ödül üçgenine kim gidiyor? Hazırız ve oyun başlasın.
Bunun bir filmi vardı. 5'ten sonra gelir. Duygularla ilgili.
Altıncıyız.
Benim düşüncem. Ama hiç değiştirmiyorum bunu.
Sabit fikir.
Devam. Hayır, hayır yani.
Sabit fikirlilik.
Aa,
Tamam.
bu bir şarkı.
<laughs> Ne bağırıyorsun?
Güzel çirkin aramam. Başı.
Ben kalender meşrebim. Güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun.
Devam.
Bu nedir?
Avuç içi.
Komple bu ne?
El el.
Bu ne?
Yanak.
Kirli olmayan.
Temiz. Temiz el. Temiz el.
Bu.
El.
Kirli olmayan. Bu ne?
El.
Bu neyim?
Yanağım.
Ne dedi?
Güzel.
Neymiş? Neymiş?
Ne dedi?
Çıkar çıkar.
Ha?
Ne dedin? Kalbim çıkacak, kalbim.
Temiz el. Temiz el.
Ama çok güzel anlattı. Sonuncusunu çok güzel anlattı.
Anlattın mı?
Ha ben bilemedim, suçlu benim, öyle mi?
Bu ne? El. Bu ne? Yanak. <laughs> Eli yüzü temiz.
Aa, her titriyorum şu anda.
Ha yanak ama yüz desin şöyle face.
Eli yüzü temizdi.
Çok fena.
3 tane bildik.
3.
Evet.
Haydi hayırlı olsun.
İyi canım.
Aa, çok fena.
Ödül üçgenine kim gidecek? Haydi puanlara bir bakalım.
Kalp.
Ödül üçgenine gideni belirleyelim.
Oh.
Gökhan 7 puanda. Evrim Akın'ın takımı 10 puanda.
Yeah! Başardık. Çok teşekkür ederim. Harikasınız.
Bravo.
Çalıştırma.
Aa, harikasınız.
Haydi o zaman alkışlarla onlar ödül üçgenine gidiyorlar.
Ticari bekleme yapma ticari. Çek sağa çek çek çek.